Hepinize selam arkadaşlar. Bugün on sekiz saat boyunca UberEats ve DoorDash Challenge yapıyoruz. Başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda saat iki oldu, gece iki. Yaklaşık olarak on üç saat çalıştık. Bir saatte yemek molası verdik. on dört saat. Şu an daha fazla Uber yapamadığım için buradaki yarıda bırakmak zorundayım. Yarın sabah devam edeceğim. Kalan dört saati de o şekilde on sekiz saat yapmış olacağız. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda videonun devamındayız. Saatlerimiz bir buçuğu gösteriyor. Bir tane paket attım. Bir de başlamıştım. Ee, beşte bırakacağım ve totalde on sekiz saat olmuş olacak. Bakalım kaç dolar kazandık. Evet arkadaşlar, an itibariyle challenge'ımız bitti. Saat beş. dört saat çalıştık. Totalde on sekiz, on yedi saat çalıştık. Bir saati de mola. Ee, seksen dolar kazandık. Dün iki yüz yetmiş dolar vardı. Total üç yüz elli dolar. on yediye bölünce yaklaşık olarak yirmi dolar filan. Saatlik kazandık. on sekiz saat çalışıp, e, kazançları şuraya bırakıyorum. Sizce nasıl kazançlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorum, video fikirlerinizi bekliyorum.